Kesin ışıktır.
I have finished my face mask. There's no more wires. I don't have to carry anything in my pocket. It's entirely based off of a nine volt battery right here.
Nasıl yani?
And I can make it smile.
Ana çok iyi. Bundan sonra yayın onda çıkacak. Evet. Komik değildi.
Abi şimdi bak. Bu bak bu Sidar ablanın yaptığı bir tatlı.
Nerede kurt öldü?
Şimdi bunu çatalla yiyebilirim ben.
Allah bilir ne yapacak. Abileri sinirlendirmeyin.
Niye?
Tabii ki Sider'inki daha güzel olmuştur.
Şimdi abi onu bırak. Şimdi bunu eline al, hani soğuk olduğu için donmuş.
Ne yapmışsın sen de?
Şey bu brownie'li kek.
Allah bilir kızın çocuğu ne yedirecek ya. Allah.
Kaç Narin. Narin kaç Narin.
Ay, bir de kendisi diyor ya.
Arkadaşlar lütfen yayınlarda veya videolarda gördüğünüz
Kaç Narin diyor, kaç kaç diyor. Kendisi önceden uyarıyor yani. Süper R P. <laughs> İğrenç. Berk saçmalama, bana mı R P yapıyorsun ya?
kişiler gerçek hayatta da öyle sanmayın. Hani bu insan
Oy, uçtular. Allah. Abi olaya bak.
Abicim bak şu an canlı canlı çekiyorum size. Volvo. Tampon yok. Alın size çok beğendiğiniz Şahin.
Tekerlek geri gitmiş.
Tekerlek yerinden çıkmış.
Şase yamulmuş şase. <laughs> Sen şaseye bak.
Sen ne yapıyorsun oğlum? Video mu çekiyorsun? Aa Gökhan abi de burada.
Oo, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Büşra. Büşra sen bana limonata koy.
Ne oluyor?
Sen limonatayı sen sen limonatayı nasıl? Lan zaten bir tane limonata var.
Bir şey diyeceğim, ben niye gülemedim? Ben niye gülemedim? Komik miydi? Ha, komik değildi herhalde çünkü anlamadım. Boş ver, boş ver, boş ver. Tamamdır.
Buyurun sıradan bir kişi alalım lütfen.
Oğlumuz ben şu faturayı falan yatıracağım. Nereden yatıracağım?
İçeriden yatırabilirsin teyzeciğim. Sıraya geç, sıran gelince yatırsın.
Ha sıram mı? Tamam tamam.
Sıradan bir kişi buyursun. Sıradaki gelsin lütfen.
Ya uğraşma, girişini gör, çık hadi.
Abi, evet.
Ne oldu oğlum? Hakkını aramaya mı korkuyorsun lan he? Korkak mısın lan?
Buyurun sıradan lütfen.
Abi evet.
Teyzeciğim ben sizin önünüzdeydim ama.
Aa ben sen sırada mıydın o? Ben görmedim seni. Geç geç geç. geç.
Lan nasıl görmedi ya? Uyar bir daha yapmasın.
Ablacığım nasıl görmedim? Beraber geldik bütün yolu.
Ya o kadar doğru ki abi.
Ana ben senin sırrını mı kapmaya çalışıyorum oğlum? Ben niye öyle bir şey bana? Aa vallahi. Allah! Ne oluyor? Hiç utanma yok değil mi sizde? Yaşlı başlı kadın ya. Bu gençlerin hepsi saygısız bu çocuğu bunlar.
Ya bunu metrobüslerde yaşayanlar daha iyi bilir. Metrobüslerde yaşayanlar.
Ne biçim konuşuyorsun lan sen yaşlı kadınla? Terbiyesiz.
Niye diyorsun? Benim tansiyonum, şekerim var oğlum, ben gelirim.
Gel teyzeciğim sen geç benim önüme. Hallet.
Abi metrobüste araya sıvışan teyzeler var ya, böyle tam tıkışın içerisinde araya sıvışırlar, bir de intikam alırlar kendilerince. Bağırırlar falan işte, ya da ne bileyim işte uyurken uyandıranlar falan. Haklı mı? <laughs> Uyanık teyze. Evet ya, o metrobüs sıralarını bilen bilir arkadaşlar. O metrobüse binerken bir sıra vardır ki orada hele yaşın kısa, ay yaşın kısaysa diyorum, boyun kısaysa metrobüse girme süren, metrobüse girme süren çok kısadır yani. Kahkaha abla dişlerin çok güzel. Ya uf chat lütfen artık dişlerime laf etmeyin ya. Yeter artık diş diş. Teyze haklı, boş yere mi yaşlandı? <laughs> Nasıl çarp?
Al oğlum dur gelin.
What in the damn Cookie Monster sweater is going on here? Oh my God. You're gonna make me ruin another damn rug. You're out of your mind. Who are you gonna call? Ghostbusters? You're gonna call your dad. Okay, he's gonna tell you to call Stanley Steamer, right? No, you're not. Don't. Your dad is... What are you gonna do with that? Your dad is drunk. Don't listen to your drunk ass dad. It's...
Ne yap?
Huh? What in the damn magic eraser?
Baby?
Abi şaraplık.
Huh?
What are you doing?
Dog pee. I gotta clean it up. I made a mess.
That's not dog pee. That's freaking wine.
Huh? No, it's red. She got take it.
Abi.
Take it.
Ya İnternette gördüğünüz
I said it's gonna work, baby. It's gonna work, all right?
Who, who is that?
her şeyi bile şey
Huh?
Who, who is that?
yapmamanız
This girl's dad. She called
Who is
lazım çiğ.
him on FaceTime.
that? God?
No, she called him on. It's not God.
Hadi beyler saça geçelim mi?
God didn't say it'll work.
Three. Hey, hey. I love you. Hey, I love you. I'm gonna buy you. A, I'm gonna buy you a rug store. What kind of rug you want? I'm gonna buy you the Mercedes Benz of rugs. I got you, baby. But I'm gonna get this out.
Aman ya Rabbim.
I promise.
İnternette gördüğünüz her şeyi dilememeniz gerekir, doğru.
All I need is like three more beers.
Aa! Ne?
Evet, şimdi
O neydi ya? Oyuncak mı? Abi iğrenç.
travestiyle taşak geçmenin zamanı geldi. Abi bir vuruş kaç kuruş?
Ya ayıp be. Ayıp be.
Hey YouTube, bana yüz bin plaketi verecek misin?
Tabii ki.
Bak bak buraya bak.
Yazık ya. Çocuğa niye böyle bir şey yaptınız ya?
İyi odak. İyi odaklan. Görüyor musun? Tamam.
Abi.
Ulan orospu çocuğu affedersin. Nereden çıktı? Türemiş sabahın köründe.
Ne?
Noel Baba, Noel Baba ne getirdin bana?
Küçük ne büyük ne soru işareti.
Cemal abi.
Aa!
Aa.
Hiçbir şey anlamıyorum. Ya vallahi anlamıyorum. Sen salak mısın, rol mü yapıyorsun? Tam full R P. Ya seni ben yerim.
Oh yeah, isn't it? Isn't it? Isn't it?
<laughs>
Haydi. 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 Sıtka yenge şimdi künefe atıyor.
Sıtıka yenge. Ne yaptın Sıtıka yenge? Oldu mu hiç şimdi?
Nasıl sınavımız? On numara.
Bu kız da full R P.
Evet.
Full R P ya vallahi ne yapacağım bilmiyorum.
Kolay yani. Tabii ya, çalıştım. Gerekeni yaptım.
Beyin bedava.
Baktım. Evde baktım sadece. Attım hafızaya.
R P Deniz, aynen aynen.
Beyin bedava. Beyin bedava.
Çaldığın o kalbi.
Anamdan sok lütfen.
Neden? Neden? Ne gerek var? Abi!
Ben dedim ters diye.
Abi! Çok kötü. O birine gelseydi var ya. Deniz bundan yapmamız yok mu?
Gerizekalı.
Aynen aynen. Biz de bundanımız, bir bundanımız var ya. Üçüncü Dünya Savaşı. Harbiden.
Bere bere hey bere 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 swing.
Ay harbiden. Abi. Allah! Dur bir dur, peş peşe yollanır mı onlar ya? İnsan bir şey yapar yani, part part falan yollar. Peş peşe yollamış. üç T ağzında patlatıyor onları. Nasıl ağzına patlatıyor ya? Onları ağzına pesnalı. Full full. Doğal oldum, dakika yok. Abi hayvanlar çok tatlı ve çok mantıklı ya. Yarı insan gibiler.
Oh, thank you so much. You have a good day.
Ne? Ne? Ne oluyor be? Abla iyi misin abla? Mafya kızı mı? Hadi canım, siz bunu nereden biliyorsunuz peki?
<clears throat> Siz bunu nereden biliyorsunuz? Siz her şeyi bilirsiniz. Bum bum. Allah Allah, bu videonun gerçeği ne peki? Bana onun linkini bir atabilir misiniz?
Olan şeye inanamayacaksınız. Yumurta yapıyordum ve şu an hareket ediyor. Ya sizce civciv mi bu?
Ne?
Ya ne yapacağım bilmiyorum şu anda.
Ne?
Ya civciv çıkarsa? Ya canlı.
Ne?
Ya geliyor. Ya!
Abi. Eli mi? Boşuna mı o kadar heyecanlandım ya?
Geliyor. Ya!
Allah belanı vermesin senin ya. Allah belanı vermesin. <laughs> Ya ne bileyim ben. Kendi parmağın çıktı. Gerçekten civciv çıktı sandım ya. Ya ne bileyim. Saf saf saf. Evet, parmağın öyleymiş. <laughs> Bir an niyeyse bu, hani bu civcivler de çıktığında tüysüz çıkarlar ya hani ilk başta. Tüysüz çıkarlar değil mi? Pek tüysüz çıkmıyorlarmış da. Bayağı tüylü çıkıyor biraz.
Evet.
Yanlış bilgi.
Şimdi videomuza geçiyoruz.
Bizim zıp zıplarımız. Bu, bu normalde bir slime.
Ördek falandır o. Ördektir, ördektir abi, ördektir. Bekle, çok merak ettim şu an. Ay, bunların hepsi tüylü çıkıyormuş.
Böyle diyoruz. Gördün. Evet bunu.
Allah. Iy, Allah belanızı vermesin ya. Bugün bana niye böyle duygular yaşatıyorsunuz?
What?
Why?
I know what you did the other day.
You know what?
I know that you snuck the cake off the counter.
He always likes to get me in trouble, so I thought it was my turn.
Oh, you don't want to talk about it?
Abi çocuk çok komik ya.
What?
Did you do it?
Yes, okay.
Honesty is key.
Are you gonna tell me?
Actually, I might tell Dad.
Okay, you snuck out of the house last night and didn't come back until early in the morning.
Gosh, dang it.
Abi,
Oh, you don't want to talk about it?
Okay, I won't tell Dad if you won't tell Dad.
Okay. And also, you have to hit me still.
abi böyle afacan çocuklar var ya. Tam baş belası ya. Yok artık.
What was that sound? Like cave? That's not a cave sound. From over here, what the hell?
Şuradan geliyor. Evet.
So I thought I'd try that trend where people wash their strawberries to see if any bugs come out of it, but I wanted to try it with my watermelon because I didn't have any strawberries.
Vallahi anlamadım. Hiç yorum yapmayacağım. <laughs> No, under, no understand.
So I started to wash it off, and then I added two tablespoons of salt. And then apparently you have to leave it for like fifteen to twenty minutes.
Evet. Evet.
It's only been five minutes, but so far there's nothing.
Evet.
Oh my god, guys, it's been fifteen minutes and look at this disgusting bug that came out of it.
Oh. Allah'ım ya Rabbim.
I'm literally never eating watermelon again.
Bunun da var ya şeyini çıkarttılar yani.
That's so gross.
İyi ki bir çileğin içinde bir şey var dediler. Yok. O da yalan çıkmış biliyorsunuz değil mi?
Soft.
Neden? Neden? Neden yani? Hayır neden ya? Niye böyle bir video çekersin? Mana ve mantığı ne?
Do. Or. Do.
Sana ne?
Comforters. Do do. Comforters are soft comforters. Do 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 do.
Do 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 do.
Düt dürürür.
Hava soğuk mu?
Bir sakin ol ya. Bir sakin ol ya.
Yok sıcak.
Bugün de videodan bir...
Kız! Bal kız! Hadi geç kalıyoruz.
Caz yapma, sikerim belanı ha.
Allah Allah. Allah Allah. Her şey